Arkadaşım hoş geldin. Kümelerle ilgili konu anlatım videolarımıza devam etmekteyiz. Birleşim ve kesişimin özelliklerine, soru çeşitlerine bakmaya devam ediyoruz. Öncesinde e, özellikleri nasıl e, ifade ederiz, nasıl anlarız onlar üzerinde durmuştuk. Şimdi e, sorularımıza geçelim. Nedir? Taralı alanı yazın. A, B, C kümelerimiz var. Taralı alanı yazın. Nasıl yazabiliriz? Şimdi C'nin içerisinde olacak A ve B mevcut şurada. Şu ifadeyi nasıl yazabilirim dediğimde bakıyorum. A ile B'yi birleştirsem, şu alanı alsam, komple şu alanı alsam, C'de kalan yerleri sadece değil mi? O halde A birleşim B kesişim C'dir. Böyle yazabilirim. A birleşim B kesişim C'dir. Veya ne yapabilirim? Bunu yazdık. Soru bitti. Bunun yerine bak şuradan A kesişim C'yi alırım. Buradan da A kes-, B kesişim C'yi alırım. Bunları birleştirdiğimde de yine bu yeşil alanı bulmuş olur muyum? Evet. A kesişim C birleşim B kesişim C. Zaten şu ikisinin dağılma özelliğine göre aynı olduğunu görebilirsin. Devam edelim. Taralı alanı yazınız. Şimdi şuradaki alan, sadece şuradaki alanı alacaksak yeşil alanı ne var bir kere? E, A'dan B'yi çıkartacağım ki şu alan çıksın, şu halka olsun. Sadece halkayı yazmak için halka diyorum. O nedir? A fark B'dir. A fark B'yi aldığımda şuradaki alan komple taranmış olacak. Şuradaki halka şeklindeki alan. Şimdi oradan sadece C'nin içerisinde kalanları alacaksam kesiştirmem gerekiyor. O zaman A fark B kesişim C diyebilirim. Bunu yazmanın birkaç farklı yolu var. Nedir? Ee, bunu açabilirim, şunu dağıtabilirim vesaire diye baktığımızda e, farklı farklı şekilde yazabiliriz. Yazabiliriz. Nedir? Ee, A ile B'yi kesiştir. A ile C'yi kesiştir. Farkını al da söylenebilir. Birkaç farklı şekilde olabilir. Ama böyle soru geldiğinde şıklardan eleyerek gitmek çok daha kolay olacaktır. Bunu da söylemiş olayım. Hani taralı alan aşağıdakilerden hangisidir dediğinde o şıkları ele. Burası mı olduğunu gör. Daha rahat olmakta. Çünkü direkt bunu bulmak zor olabilir aşağıdaki seçeneklerde. Devam edelim.
Taralı alanı yazınız. Hmm. Şimdi şu bir, bu iki, buna da üç dersem. bir numaralı alan nedir? A fark B'dir. Değil mi? A'dan B'yi çıkart diyor. iki numaralı alan B fark A'dır. Onu da söyleyebilirim. üç numaralı alan da C'dir. Pardon, şu üç. Bu da iki numaralı olsun. Çünkü öyle yazdık. C'dir. Bunların hepsini taradığımda yeşil alan oluşacak. O zaman hepsini birleştiririm. A fark B birleşim B fark A birleşim C dediğimde bu taralı alan olacaktır. Başka ne diyebilirim? A birleşim B'den A kesişim B'yi çıkart. Bak bir ile üçü aynı anda yazmaya çalışırsam A birleşim B'den neyi çıkartacağım? Şurada kesişimlerini çıkartıyorum. Fark A kesişim B dedim. Bu bana o iki numaralı alan harici bir ve üçü verecektir. bir ve üç numaralı alanlardır. Ben buna neyi eklemem gerekir? Birleşim buradaki C kümesini. C. Böyle de yazabilirim. Böyle de yazabilirim. Dediğim gibi eğer şıklarda buna benzer ifadeler varsa direkt bunlara bakarsın veya şıklardan gidersin. Bir daha söylüyorum, buna benzer sorularda şıklardan gitmek daha hızlı olabilmektedir. Geçelim. A B C kümesi verilmiş evrensel kümede A'nın tümleyeni kesişim C. Birleşim B. Birleşim olunca kolay olmakta. Şurada birleşim var. A'nın dışında kalanlarla C'yi kesiştir diyor. Bak A'nın dışında kalanlar nedir? A'nın tümleyenini yazalım mı bir şuraya listeleyelim. A'nın dışında kalanlar. Şurayı kapattık. A'yı kapattık. A, B, G, H kaldı değil mi? A'nın tümleyeni. A'nın dışında kalan A, B, G, H. C'yi yazalım. C nedir? C kümesi. E, F, G, H'dir. Şimdi bu ikisini kesiştireceğim. A'nın tümleyeni kesişim C. Nedir? Her ikisinde birden olanları alacağım. Neler var? G var, H var. G var, H var. Şimdi bununla B kümesini kesiştir diyor. Pardon, birleştir diyor. B kümesini de yazalım o halde. A var, B var, F var, G var. Doğru mudur? Doğrudur. B kümesini de yazdık. Şimdi bu ikisini birleştir dediğinde A'nın tümleyeni kesişim C, birleşim B dediğimde bu her iki kümede de olanların hepsini yazıyorum. A, B, F, G ve H.
Yani A ve B var. Şurası var. F ve G var. Burası var. Zaten B'yi al diyordu. Ee, bir de ne var? H var. Şurası var. Sadece şurası. Alan olarak da bu şekilde e, harflendirip bunları bulup sonuca baktığımızda olan harfleri taradığımızda şekil olarak da karşımıza çıkmaktadır. Bunu da farklı bir çözüm yöntemi olarak kullanabilirsiniz. Listeleme yöntemiyle bazen e, öğrencilerimiz çok daha rahat yapabilmektedir buna benzer soruları. Devam ediyorum. Yine A B C kümesi var. Bunları istemiş. A kesişim C'nin tümleyeni. C'nin tümleyeni yazacak olursam C'nin tümleyeni nedir? C'de olmayanlar. Yani şurayı kapatıyorum. A, B, C, D. A, B, C, D geldi. A kümesini yazalım. A kümesi C, D, E, F geldi. Bunları kesiştir. A kesişim C'nin tümleyeni. Ortak olanlar ne var? C var, D var. C, D. Yani şurası C, D kaldı. C'nin tümleyeni güzel. Şimdi şu ifadeye bakacağım. Sonra birleşimini alacağım. B'nin tümleyeni yaz- ne yazalım? B'nin tümleyeni, B'nin dışında kalanlar. C, D, E, H. C, D, E, H. Bunlar geldi. C kümesini bir daha yazalım. C kümesi, C'nin içerisinde E, F, G, H. E, F, G, H. Olduğunu bulduk. Bunların kesişimi. B'nin tümleyeni kesişim C. Ortak olanlar ne var? E var, H var. Başka var mı? Yok. E var, H var. Ee, o halde şu ikisini birleştirmem gerekiyor. Bak şurada birleşim var. A kesişim C'nin tümleyeni, birleşim B'nin tümleyeni kesişim C ifadesini yakaladık. O halde yazalım. İkisini birleştiriyorum. C, D, E, H. Bunu Venn şemasında görmek istersek C'yi, D'yi tarıyorum. E'yi ve H'ı tarıyorum. Şurası. Görsel olarak da size burayı tarayabiliyorum. Bunlardır. Devam edelim. Diğer sorumuz. Ne diyor burada? A'nın tümleyeni kesişim B, birleşim A kesişim B'nin tümleyeni. Yine listeleme yöntemiyle yaparsak daha kolay olacağını tahmin ediyorum. Nedir? B'nin değili. B'nin tümleyeni. B'nin tümleyeni nedir? B'nin dışında kalanlar bir, iki, yedi, dokuz. bir, iki, yedi, dokuz.
bir, iki, yedi, sekiz, dokuz. sekiz de var. Dikkat. B'nin tümleyeni. A nedir? Yazalım. A'yı yazalım. A bir, iki, üç, dört, yedi. bir, iki, üç, dört, yedi. Bunları yazabiliyorsunuzdur. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. A nedir? A kümesi bunlardır. Şimdi B'nin tümleyeni fark A demek. E, B'nin içerisinde A'da olanları at. Mesela şunu atacağım. iki var burada. ikiyi atacağım. yedi var burada. yediyi atacağım. Ne kaldı? dokuz, sekiz kaldı. dokuz, sekiz. Şu biraz paranteze bende benzemedi ama olsun. A mevcut burada. A'yı yazmıştık. Ee, B'nin tümleyenini de yazdık. O halde ben A kesişim B'nin tümleyenini yazabilirim. O zaman ikisinde de ortak olanlar, zaten ortak olanlara çarpı atmıştık biz. O halde onlar kesişimleri olacaktır. İkisinde de bulunan elemanlar nelerdir? bir, iki, yedi. Bunları yazdık. Bunların birleşimi demek de bana A kesişim B'nin tümleyeni, birleşim B'nin tümleyeni fark. Fark mı bu? Değil. Bu kesişim olacaktı. Değil mi? Fark fark doğru. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ee, şunla bunu birleştireceğiz. B'nin tümleyeni fark A. Bunlar çok önemli. Fark bir işareti değiş, karıştırdığım vakit, değiştirdiğim vakit her şey sarpa sarabiliyor. O zaman yazalım. Birleştiriyorum. Şu kümeyle bu kümenin birleşimi bir, iki, yedi, sekiz, dokuz oldu. Hadi bunu bir de Venn şemasında çizelim. bir, iki. Şurayı aldık. iki dedik. yedi, sekiz. yedi, sekiz ve dokuz. dokuz dediğim yer dışarısı. Dışarısı, dışarısını da tarıyorum şu şekilde. Budur. Yani neresi oluyor? B'nin tümleyenine eşit midir? Harf olarak sorarsa, eleman olarak sorarsa bunları yazacağız. Venn şemasında sorarsa bunları çizeceğiz. Eğer e, B'nin tümleyeni varsa onu da işaretleyebiliriz. Neden? Bak, B'nin dışındaki bütün elemanları aldık. B'nin tümleyenidir bu ifade. Buna benzer Venn şemasında birçok örnek yaptık sizler için. Venn şemasının üzerinde neden duruyorum arkadaşlar? Bu önemli. Çünkü son iki üç yıla baktığınızda kümelerle ilgili birer soru gelmekte. T Y T'de de A Y T'de de ve kolay sorular çıkmakta. Venn şemalı kolay sorular çıkmakta. Ondan dolayı biz de bu sene Venn şemasının üzerinde biraz daha fazla durduk. Bu kolay işlemleri muhakkak yapabilirsiniz. Hedefi on net, yirmi veya otuz net hiç fark etmez. En düşük neti hedefliyorsan bile matematikte bu konuda aktif olmanı öneririm. Neden? Bir net bizim için çok önemli. Kolay soru çıkıyorsa hele çok çok daha önemli. Zor diye kümeden kaçmayın. Küme konusundan kaçmayın arkadaşlar. Ee, biraz ilgi, biraz soru çözümüyle bu konudan e, eksiksiz ayrılabilirsin. Hele kolay çıkarsa kesinlikle kaçırma derim. Bu ve buna benzer videoları kaçırmamak için Sen Anlat Hocam kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.